Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz. Kıyaslamalar konusuna geldik. Kıyaslamaları zaten matematikten de biliyorsunuz, hayatta da var. Büyüktür, küçüktür, büyük eşittir, küçük eşittir diye. Oldukça kullanılan bir konu. Basit gibi görünen ve çok sık kullanılan bir konu. O yüzden dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Zaten A B'den büyüktür, B A'dan büyüktür ya da A B'den küçüktür gibi bunları kıyaslamayı birbirine biliyorsunuz zaten matematikten veya hayattan. Eşitlik var. A eşittir B. Yani bunu unutmayın. İki tane eşitlik olunca equality, yani eşitlik oluyor ama tek eşitlik olunca bu bir atama oluyor. A'yı B'yi atıyorsunuz burada. Bunu da şöyle göstermekte fayda var. Bunu unutmayın. İki eşitlik, iki çizgi assignment işareti eşitlik anlamına gelirken tek olduğu zaman direkt atama. Yani direkt atama. Bir de biz normalde eşit değildir şöyle üzerinde çizgi olarak kullanıyoruz ama JavaScript'te eşit değildir ifadesi A değildir eşit B. Yani bu zaten tam tersi bir ifadenin tersi. A'nın değili, yani bir eğer önüne ünlem konulursa bir şeyin nın değili, yani tam tersi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bunlardan aşağı iniyoruz yavaş yavaş. Bütün kıyaslamalar ya doğrudur ya yanlıştır. Hani true ya da false değeri döner. Bunu da zaten biliyorsunuz. Şimdi burada zaten şey var. 2 birden büyük müdür? Evet. 2 1'e eşit midir? Hayır. 2 1'e eşit değildir değil mi? Evet. Yani böyle sorular sorabilirsin. Yani 2 birden büyük müdür? Büyüktür. Doğru. 2 eşit midir? 1'e değildir. Yanlış. Bu tarz böyle yorumlar yaparak da şey yapabiliriz. Bu neden? Bunu nasıl kullanıyoruz? Mesela diyorsunuz ki bir değer alıyorsunuz. Bir döngü yapıyorsunuz. Bir şart sağlanana kadar o döngünün devam etmesini istiyorsanız, mesela yani bir veriniz var, bu veriniz sürekli artıyor. Diyorsunuz ki bu veri 100'den küçük olana kadar, yani 100'e eşitlenene kadar devam etsin. İşte A verisi büyüktür 100, yani bu şekilde ya da küçüktür 100, bu şekilde yazarak programın nerede sonlanacağını belirtebiliyoruz. Devam ediyoruz. Bunu bir değere de atabilirsiniz diyor. Let result 5 büyüktür 4. 5 büyüktür 4 ilk önce sağ taraf değerlendiriliyordu farkındaysanız. 4 küçüktür 5 mi? Doğru. O zaman result true değerini alacak. Alert yaparak da result'u true olarak görürsünüz arkadaşlar. Peki sadece rakamlar mı birbirleriyle kıyaslanır? Hayır. Stringler de birbiriyle kıyaslanıyor arkadaşlar. String kıyaslaması şöyle. Şimdi harf sıralamasına bakıyoruz arkadaşlar. Harf sıralaması şöyle bir şey var. Bunu açıyorum.
Unicode diye bir şey var arkadaşlar. Burada rakamların değerleri var. Yani nasıl diyeyim, letters'lara bakalım. Şöyle yapalım. Evet, bunlar. Evet, açıyorum arkadaşlar. Burada her sembolün, her harfin bir Unicode değeri var. Bunlar önemli. Mesela gördüğünüz gibi büyük A gördüğünüz gibi 65 değerine sahipken 65 değerine sahipken küçük A 97 değerine sahip. Yani küçük A ile büyük A'yı kıyasladığınızda küçük A büyüktür büyük A derseniz bu eşitlik tanımı doğru bir eşitlik oluyor. Yani gördüğünüz gibi HTML ASCII, yani AS2 dediğiniz zaman bunu bulabilirsiniz. Bu referansı W3 School zaten HTML ve CSS derslerinden de hatırlıyorsunuz. String kıyaslamalarında buna dikkat ediyoruz. Bakın Z'nin değeri A'dan büyük mü? Bakalım. Büyük Z ama bu da önemli. 90 zaten harf sıralamasına göre artarak gidiyor ve A'da 65. 90 büyüktür 65 doğru. Çünkü büyüktür küçüktür sıralamaları, kıyaslamaları arkadaşlar değerleri rakamlara dönüştürür. Tamam, bunu unutmayın. Değerleri rakamlara dönüştürerek kıyaslar. Glow ve Glee var. Şimdi G'ye bakıyorsunuz, G'ye bakıyorsunuz eşit. İlk harfe baktım eşit. L'ye bakıyorum, L'ye bakıyorum. O da eşit. Şimdi O mu E mi? Küçük O mu büyük E, küçük E mi? Onu da buradan da bakabilirsiniz. Artık biliyorsunuz harfler alfabetik sıralamaya kadar ilerledikçe zaten değer artıyor. Ama bu büyüklük küçüklük kıyasıyla değişiyor. Yani büyük A küçük A kıyasını gördünüz. Ondan sonra O E'den sonra geldiği için ve değer olarak büyük olduğu için bu true. Aynı zamanda B var, bir de B var. Yani baktığınız zaman B eşit ama E biraz daha hani uzun olduğu için, longer olduğu için B doğru oluyor. Bunu da aklınızda kalmasını istiyorum. Unicode'u gösterdim. Bu önemli bir tablo. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Boolean, yani farklı tipleri birbiriyle kıyaslamada ne oluyor? Bunların hepsini bir rakama çevirdiği için arkadaşlar. Hani o yüzden mesela şurada baktığınız zaman 2, string 2, 1. Bunların hepsini rakama dönüştürüyor. Bakın mesela şöyle.
Konsolumuzu açıyoruz. Bundan çok yararlanacağımızı söylemiştik. Şimdi number fonksiyonu, evet, number içine string 2 yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 olarak döndürüyor. 2 de haliyle nasıldır? Büyüktür. Tamam, bu böyle aklınızda kalsın. 2 haliyle büyüktür. 0 1'i de döndürdüğü zaman rakama 0 1 1'e eşit mi? Eşit. Doğru. Yani bu da aklınızda kalsın. Şimdi yine değerleri rakama dönüştürdüğünden bahsetmiştik. Büyüktür, küçüktür eşitlerinde. Burada da mesela boolean'larda şöyle yapıyor. İki eşitlikte true biliyorsunuz bir değerini, false değerini bize anlatıyor. True değerler vardı. True da bize bir değerini veriyordu. False değerlerde sıfır değerini veriyordu. 1 1 eşit mi? Doğru. False 0 0 0 eşit mi? O da doğru. True ve false değerler burada aklınızda yer etsin arkadaşlar. İlginç bir şey var diyor. Burada gördüğünüz gibi aynı ifade rakamda farklı sonuç verirken string'de farklı sonuç verebilir. Neden? Çünkü rakam olarak 0, boolean 0 bir false değerdir. False değerdir. Ama gördüğünüz gibi boolean string içi dolu olduğu için ne yapıyordu? Pozitif bir değer oluyordu hatırlarsanız. Onu da göstereyim isterseniz. Zaten burada göstermiş. Ya da şöyle açalım. Boolean B'yi görüyorsunuz. İçerisine 0 yazdığım zaman true değerini veriyor. Ama ben bunu içerisi yani herhangi bir şey de olabilir burada. Sıfıra takılmayın. İçerisi dolu olacak mantık olarak. Şimdi içini boşalttım. İkinci B nasıl olacak ona bakalım. İlki false. Ha, ikincisi de false. Gördüğünüz gibi artık true değil. Sebebini artık zaten biliyorsunuz. A eşittir B mi diyor. Yani baktığınız zaman A eşittir B mi? İlginçtir. False bir değer, true bir değer eşit midir? Eşittir. Neden? Çünkü eşitlik noktasında ne yapıyor? İki farklı şeyi birbirine dönüştürmek için rakam dönüşümü yapıyor. Rakamları dönüştürüyor. Sıfırı sıfır gibi fark ediyor. Alıyor. Sıfır zaten sıfır. Sıfır sıfır mıdır? Evet. Bu da aklınızda böyle yer etsin. Strict equality çok önemli. Bunu da zaten sık sık kullanıyoruz. Mesela ben bir şeyden bahsetmiştim. Demiştim ki mesela ya bir şey alıyorsunuz. Bir kullanıcıdan veri alıyorsunuz. Bu verinin işte String olarak geldiği için işlem yapacakken onu number'a çevirmelisiniz deriz. Ama mesela kıyaslama yapacaksınız ve mesela diyorsunuz ki eğer yaşı 25 ise işte içeriye girilmesine müsaade edilecek. Şimdi aldığınız değer mesela şöyle gibi görünecek, tamam mı? 25. Böyle string içerisinde geldi. Ve siz kontrol etmek istiyorsunuz. İşte yaşı gerçekten 25 eşit mi? String, ama eğer siz 25 2 eşittir 25 derseniz zaten doğru bir eşitlik sağlanacak. İki eşitlik sağlanacak. Ama eğer çok sert eşitlemek istiyorsanız bu kez false olur. Hatırlarsanız ilk string, ilk eşitlik atamaydı. İkincisi işte birbirlerine rakamsal dönüşüm sağlayıp eşitlik arıyordu. Üçüncüsü ise gördüğünüz üzere false, yani direkt tiplerine bakıyor. Birincisi string, ikincisi number. Mümkün değil bunların eşit olmaları diyor. Bu yüzden de buna üst düzey, yani daha sıkı bir eşitlik kıyaslaması diyebiliriz. Bu yüzden de bu önemli. 25 değerinin 25 eşit olduğunu, eşitliğini sağladığını, 25 yaşındaki kişilerin mesela bir yere girebileceğinden bahsettiğiniz bir program yazdığınızda bu şekilde eşitlik kullanabilirsiniz. Ama tavsiyem her zamanki gibi bunu kullanmanız ve number'a çevirmeniz. Devam ediyorum. Baktığınız üzere işte strict'den bahsediyor. Strict equality'den bahsediyor. 0 0 mıdır? Tamam, bu zaten önceden gördüğümüz şeydi. Empty string içi boş olunca false mudur? Evet, doğru. Ama işte üçüncü bir değer, yani üçüncü bir eşitlik girdiğinde bakın false bir boolean değeridir. 0 ise bir number değeridir. Bunların birbirine eşit olması 3 eşitlikte mümkün değil. False değeri gelir. Bakın iki tane varken true ama üç tane varken nasıl? False. Bunları da unutmayın. Şimdi null ve undefined özel karakterlerdi. Gerçekten de burada biraz zorlanabilirsiniz kavramada ama çok önemli değil. Zamanla aklınızda oturacağını da umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar, null ve undefined, null ve undefined, bakın null ve undefined birbirlerine eşit olan sweet couple, yani böyle değişik bir ikili. Bu özel bir kural. Özel bir kural. JavaScript'te null, undefined birbirine eşit arkadaşlar. Bu sonuç true değerini döndürür. True değerini döndürür. Ama farklı bir şey var. Mesela tipleri farklı olduğu için strict equality'de false. Yani normal equality'de true ama strict equality'de false. Bakın burada özel bir kural olarak burada null ve undefined birbirine eşit. Bakalım öyle, hani bunu sık sık kullanacağım. Null diyorum.
Null eşittir undefined. Evet, true. Gördüğünüz gibi altta true yazıyor. Ondan sonra peki üçüncü strict equality'mi koysam ne yapacağım? False. Artık false değerinde görüyoruz burada. Bir şeyin doğru mu ya da yanlış olduğunu buradan Developer Console'dan kontrol edebilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ilginç bir şey var. Şimdi strict equality eşitlikte bunlar birbirine eşit. Fakat diğer türlü kıyaslamalarda bunlar hani rakamlara döndürüleceği için fark var. Neden fark var? Şimdi kıyaslamada her şey matematiksel şeylere, değerlere dönüştürülüyor demiştim. Bakın o neden fark var onu anlatayım. Bakın bu özel kural olarak bunların birbirine iki eşitlikle eşit olduğunu öğrendik. Tamam. Şimdi geliyorum. Hani rakama çevrilecek ya. Number diyorum. Number null. Null değeri number olarak karşılığı 0. Bakın dikkatinizi çekiyorum. Devam ediyorum. Numbers undefined. Not a number. Bakın bu bir rakam değil. Bu bir rakam değil. O zaman büyüklük küçüklük eşitlemelerinde undefined yani aklımıza none olarak gelecek. Null da sıfır olarak gelecek. Bak burada şöyle yapıyorum şimdi. Bak. Null sıfır olarak hani büyüktür küçüklük eşitliklerinde. Bu da aklınızda yer etsin. Şimdi alttaki örnekleri de herhalde daha iyi anlayacağız. Şimdi null sıfırdan büyük müdür? Değildir. Sıfırdır. Büyüklük küçüklük eşitlerinde sadece bakın. Null sıfıra eşit midir? Değildir. Bakın strict equality. Her ne kadar number'dan sıfır değeri gelse bile eşitlik manası null'da karşılık bulmuyor arkadaşlar. Null özel bir karakter olduğu için sıfır diyemezsin sen ona. Yani boş tamam ama sen ona sıfır diyemezsin. Null undefined eşitlik sağlıyor tamam. Bakın özel bir kural olarak. Ama sıfırla eşitlik sağlamıyor. Çünkü eşitlik başka, kıyaslama başka. Buradaki aradaki fark bu. Eşitlik başka, kıyaslama başka. Şimdi burada bakın. Null büyüklük ve küçüklük kıyaslamasında sıfıra eşit mi? Evet. Çünkü null sıfırdı gördünüz. Null sıfır. Sıfır sıfır mı? Evet. Bakın. Bu kesinlikle akıllarınızda yer etsin. Aynı şeyde undefined olarak söylüyorum. Undefined. Undefined bir not a number kıyaslaması mümkün değil zaten. Büyüklük küçüklük eşitlerine bakıyorsunuz. Sıfır mı? Değil. Sıfırdan büyük mü? Değil. Çünkü not a number o. Not a number. Sayı olmayan bir şeyle sayıyı kıyaslamaya çalışıyorsun. False, false. Ve eşitlik, hani kıyaslamaya geçtim. Eşitliğe geldiğimde onun zaten undefined olarak none değeri var. Yani null gibi sıfır değeri yok. Onda da none. Orada da sıfır. İlginç yani, biliyorum ilginç ama bu şekilde aklınızda kalmasında fayda var. Zaten mesela şöyle bir şey var.
Aklınıza gelebilir. Null undefined'a eşit. Tamam. Yani bunu biliyoruz. Biliyoruz. Null sıfırdan büyük true'ysa undefined'ın sıfırdan büyüğü de true olması lazım diye düşünüyorsunuzdur. Ama değil. Undefined. Şöyle bakıyorsunuz, null sıfırdan büyük true ve null undefined'a eşit. Peki undefined büyük eşittir sıfır yapalım, ne olacak bakalım. Şunu alıyorum şöyle. Şöyle. Buraya yapıştırıyorum. Zaten false değeri geldi ama ben ne yapacağım? Büyük eşit değeri yapacağım yani. Büyük eşit. False, not a number o. Bakın yani büyüklük küçüklük eşitlemelerinde rakama çevirdiğinden böyle bir sorun var. Tamam. Yani aklınıza takılabilir. Ya null eşit undefined ama burada null ondan büyükken doğru derken burada false değeri çıkıyor. Ne alaka? Yaptığımız yerde ne alaka? Bunun alakası da tabii ki bahsettiğim özellik. Özel olarak işte kıyaslamalar bir boolean değeri doğru ya da yanlış değeri döndürür. Stringleri kıyaslarken harf harf ve bu kodları baz alarak kıyaslarız. Harf harf gideriz. Bütün harfler eşitse büyük olan otomatik olarak küçük olandan büyük sayılır. Ondan sonra value null ile undefined özel bir ikili olduğunda bunların birbirine eşit olduğundan, sadece çiftli eşitlikte eşit olduğundan bahsediyor. Burada da görevler var. Bu görevleri gelip burada bakabilirsiniz. Solution'da işte hatta solution 5 4'ten büyük müdür? True. Evet. Apple Pineapple'dan büyük müdür? Yanlış. Çünkü P A'dan önce sonra geldiği için değer olarak da büyük. 2 12'den büyük müdür? Burada bakın. Burada ilginç bir şey. Siz 2'yi kıyaslama yaparken burada şey yaparsınız. 2 12'den büyük. Ya ben bunu kıyaslama yapıyorum. Ben bunun rakama döndüreceğine inanıyordum. Biliyordum. Niye? 2 büyükten olmaz. O farklı olduğunda, bakın farklı olduğunda birbirine dönüştür. Ama aynı. Şu an iki string var. <laughs> Yani umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Farklı tipleri birbirine kıyaslarken rakama döndürüyorsun ama aynı tiplerde zaten bakacağın şey string eşitliği. İkisi de string olduğu için string equality'ye bakarsınız. Tamam. Burada bilmiyorum harfler, rakamların. Ha, bakın mesela 2'nin digit number 50 Ama 1'in digit number'ı bak öbürkü 1 ile başladığı için 49. Yani 50 ilk şey. İlk şeyleri kıyaslıyoruz ya string'de. İlk şeyle ikinci şeyi kıyasladığımızda 50 büyüktür 49 doğru. Undefined iki eşitlik null doğru. Bunlara diyorduk ikili diye. Üçlü eşitlik de yanlış. Çünkü tiplerine bakılır üçlü eşitlikte. Ve null sadece ve sadece kendisine ve hani undefined eşit olduğundan böyle bir eşitliğe false'tur. Ve strict equality'de de hayli hayli false'tur. Bu da aklınızda umarım yer etmiştir. Arkadaşlar elimden geleni anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.